Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımlı soru bankamızdaki çalışmalarımıza veri gösterimleri arasında dönüşüm yapma konusuyla devam ediyoruz. Yine çok kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Bilgi kutusuyla başlayalım. Daire grafiği bir bütünün parçaları hakkında yorum yapmamızı kolaylaştıran bir grafik türüdür. Daire grafiği oluşturulurken parçaların bütün içindeki yüzdelik değerlerinden yararlanılabileceği gibi dairedeki merkez açılar ölçülerinden de yararlanılabilir. Örnekte de bir daire grafiği vermiş. Gördüğünüz gibi. Sonrasında orantılar kurarak sayılarını tespit etmiş. Mavi, beyaz, siyah, kırmızı otomobillerin sayılarını tespit edip sütun grafiği olarak göstermiş. Biraz sonraki çalışmalarımızda daha net anlayacaksınız. Birinci çalışmamızda aşağıdaki tablo bir kitapçıda satılan dergilerin çeşitlerinden yararlanılarak oluşturulmuştur. Tablodaki verileri sütun grafiğinde gösteriniz demiş. Evet, sütun grafiğini oluşturmak için bir tane yatay eksenimiz olacak. Bir tane de dikey eksenimiz olacak çocuklar. Tabloya bakacağız. Tabloda hangi veriler var ona göre eksenlerimizi adlandırarak sayısal değerlerini göstereceğiz. Dergi çeşidi satış adedi var. Yatay eksenimiz dergi çeşitini göstersin. Dikey eksenimiz ise satış adedini göstersin. Ekonomi, spor, güncel ve tarih çeşitleri var. Buraya ekonomi, buraya spor, güncel ve tarih yazalım. Sayıları da doksan, yüz elli, iki yüz kırk, altmış. İşte burada ölçeğimizi neye göre ayarlayabiliriz? otuzun katları bütün sayılarımız otuza göre ayarlayabiliriz. Burası otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen, iki yüz on, iki yüz kırk şeklinde ölçeğimizde yazdıktan sonra tabi bu grafiğin bir adı olacak. Grafik tabloda verilen adla aynı olabilir. Satılan dergilerin çeşidine göre sayısı. Evet, şimdi verilerimizi sütunlarla gösterelim. Ekonomi dergisi doksan adet var. Bakalım burada şu şekilde büyük bir sütunda doksana kadar çizebiliriz. Spor dergisi yüz elli tane. Burada sütunumuzu yüz elliye kadar çıkarıyoruz. Güncel dergi iki yüz kırk tane. iki yüz kırka kadar sütunumuzu uzatıyoruz. Tarihi ise altmış adet. Burada altmışın karşısına kadar da sütunumuzu çıkarıyoruz. Bu şekilde bir grafik oluşturuyoruz. İsterseniz bunları böyle içlerini boyayarak daha güzel, daha anlaşılır hale getirebilirsiniz. İkinci çalışmamızda aşağıdaki sütun grafiği Nazlı'nın bir haftada çözdüğü soruların derslere göre sayılarını göstermektedir. Grafikte veriler, verilen verileri daire grafiğinde gösteriniz demiş. Daire grafiği oluşturacaksak sütun grafiğindeki verilerin toplamını bilmemiz gerekir. Bakın burada Türkçe yüz yirmi, matematik iki yüz kırk, fen bilimleri iki yüz, İngilizce'de yüz altmış. Topladığımızda sıfır, on ikinin ikisi elde var bir, dört, altı, bir de elde yedi. yedi yüz yirmi tane soru çözmüş toplamda. Daire grafiğimizi oluştururken istersek merkez açıya göre, istersek de yüzde olarak oluşturabiliriz. Burada merkez açıyı kullanarak oluşturalım. Merkezimiz burası. Bu merkezde üç yüz altmış derecelik bir merkez açı vardır. Bu üç yüz altmış derecelik merkez açıya bu verilerin tamamını yerleştireceğiz ama parça parça yerleştireceğiz. Bir bütünün parçalarını en iyi gösteren grafik daire grafiğidir. Dolayısıyla hesaplama yapmamız gerekir. O hesaplamayı da orantıyla yapacağız. Şöyle diyeceğiz. Bakın Türkçe için toplamda yedi yüz yirmi tane soru üç yüz altmış derecenin tamamına yerleştirilecekse yüz yirmi tane soru olan Türkçe kaç derecelik merkez açıya sahip olmalıdır? Bu orantıyı kuracağız. Doğru orantı vardır. İçler dışlar çarpımı birbirine eşittir. yedi yüz yirmi ile x'in çarpımı üç yüz altmış ile yüz yirminin çarpımına eşittir. Her iki tarafı da yedi yüz yirmiye bölersek burada yedi yüz yirmi ile yüz yirmi sadeleşir. bir bölü altı olur. üç yüz altmışı da altıya böldüğümüzde x eşittir altmış derece çıkar. Yani Türkçenin merkez açısı altmış derece olacakmış. Hepsini bulduktan sonra açıyı yerleştirmeyi de doksan dereceyi referans alarak gösterelim. Matematik iki yüz kırk. Bakın çocuklar, burada şunu düşünebilirsiniz. Türkçe yüz yirmi soruysa matematik iki yüz kırk soru. Yani iki katı. O zaman Türkçe altmış derece ise matematiğin merkez açısı da iki katı olacak. yüz yirmi derece olacak. Bu pratik bilgileri de buralarda kullanabilirsiniz. Evet, gelelim fen bilimlerine. Fen bilimlerinde de aynı şeyi yapacağız. Diyeceğiz ki yedi yüz yirmi soru üç yüz altmış derecenin tamamına yerleştirilecekse iki yüz tane fen bilimi soruları kaç derecelik merkez açıya sahip olur diyeceğiz. İçler dışlar çarpımından yedi yüz yirmi çarpı x eşittir iki yüz çarpı üç yüz altmış. Her iki tarafı da yedi yüz yirmiye bölersek üç yüz altmışı üç yüz altmışa böl bir, yedi yüz yirmiyi üç yüz altmışa böl iki, iki yüzü de ikiye bölersek fen bilimlerinin merkez açısı yüz derece olarak bulunur. İngilizce ise yüz altmış soru çözülmüş. Burada İngilizce için orantı kurmamıza gerek yok. Çünkü bu açıları üç tane dersin soru e, merkez açılarını toplayıp üç yüz altmıştan çıkardığımızda geriye kalan merkez açı İngilizcenin merkez açısıdır. Yani altmış ile yüz yirmiyi ve yüz dereceyi topluyoruz. iki yüz yirmi, iki yüz seksen derece. üç yüz altmıştan iki yüz sekseni çıkarıyoruz. seksen derece. İşte bu da İngilizcenin merkez açısıdır. Evet, şimdi bu merkez açıları tespit ettikten sonra şöyle yapıyoruz. altmış derece, yüz yirmi derece, yüz derece ve seksen dereceyi doksan dereceyi referans alarak oluşturabiliriz. Örneğin şu şekilde çizseydim doksan derecelik bir merkez açı olacaktı. Tabii açı ölçeriniz varsa sizler bu merkeze koyarak açı ölçerimizin tam ortasını açıları ayarlayabilirsiniz. altmış derece doksan dereceden daha küçük, üçte ikisi kadardır. Şu şekilde ayarlayabiliriz. İşte buraya altmış derecelik merkez açı ve Türkçeyi göstermekte. Sonrasında yüz yirmi derece ayarlayacağız. yüz yirmi dereceyi de şu şekilde bakın. Aşağı tarafa bakın. Şöyle açtığımızda yüz seksen derece. Ee, yüz yirmi derece ile altmış derecenin toplamı yüz seksen derece. Yani bütünler açılar, komşu bütünler açılar. Burayı da altmışın üstüne yüz yirmi ekleyerek yüz seksen derece olarak yaparız. Burası yüz yirmi derecelik merkez açıdır. Neyi göstermektedir? Matematik dersini göstermektedir. Evet, şimdi de yüz derece ile seksen dereceye ayarlayalım. Yine doksan derece olurdu böyle yapsaydık. Biraz daha açarsak şu şekilde ne olacaktır? seksene yüz olarak ikiye ayrılmış olacaktır. Burası yüz derece fen bilimlerini gösterir. Burası da seksen derece İngilizceyi gösterir. Tabii bu grafiğin de yine bir konusu olacak. Bu konu sütun grafiğinde yazılan konuyla aynı olabilir. Çözülen soru sayıları yazıyoruz. Evet, devamında aşağıdaki açık uçlu soruları yanıtlayınız demiş. Aşağıdaki daire grafiği bir kitaplıktaki kitapların türleri ve sayılarından yararlanılarak oluşturulmuştur. Kitaplıkta yirmi bir şiir kitabı vardır. Buna göre kitaplıktaki kitapların türlerine göre sayısını sütun grafiğinde gösteriniz demiş. Öncelikle sayılarını bulalım. Bakın ipucu olarak bize yirmi bir şiir kitabı var demiş ve şiir kitabının merkez açısı doksan derece.
Çocuklar orantı kuruyoruz yine. Diyoruz ki yirmi bir tane doksan derecelik merkez açıya sahip olan şiir kitaplarının sayısı yirmi bir tane ise yüz yirmi derecelik merkez açıya sahip olan romanların sayısı kaçtır diyoruz. Bakın romanları bulalım önce. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda doksan x eşittir yirmi bir çarpı yüz yirmi. Her iki tarafı da doksana bölelim. Buradan x ne olacaktır? doksanı otuza böl üç, yüz yirmiyi otuza böl dört, yirmi biri üçe böl yedi, üçü üçe böl bir, yedi çarpı dört de yirmi sekiz olacaktır. yirmi sekiz tane roman kitabı varmış. Yine aynı şekilde hikaye kitaplarının sayısını bulalım. doksan derecelik merkez açıya sahip olan şiir kitapları yirmi bir tane ise yüz elli derecelik merkez açıya sahip olan hikaye kitapları kaç tanedir diyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yine doksan x eşittir yüz elli çarpı yirmi bir. Her iki tarafı da doksana böldüğümüzde bunlar sadeleşir. X eşittir doksanı doksana, doksanı otuza böl üç, yüz elliyi otuza böl beş, yirmi biri üçe böl yedi, üçü üçe böl bir. beş çarpı yedi de otuz beş tane de hikaye kitabı varmış. Tabii bunları sütun grafiğinde göstereceğiz. Sütun grafiği için yine bir yatay eksen, bir de dikey eksen çizelim. Yatay eksenimiz türleri göstersin. Dikey eksenimizde sayılarını göstersin. Yatay eksenimizde ne olacak? Şiir, roman, hikaye olacak. Şuraya şiir yazalım. Buraya roman, buraya da hikaye yazalım. Sayılarımız nedir? yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş. Yani e, yedinin katı. O zaman yedişer yedişer ölçeklendirelim. Yani buraya yedi yazalım. Buraya on dört yazalım. Buraya yirmi bir yazalım. Evet, biraz ne oldu? Taşıyacak. Dolayısıyla şu şekilde yapalım. Tam bir buçuk kareye yedi yazalım. Üçüncü kareye, şu kareye de on dört yazalım. Sonra buraya yirmi bir yazalım. Buraya yirmi sekiz yazalım. Buraya da otuz beş yazalım. Sütunlarımızı da şiir kitabı yirmi bir taneydi. yirmi bire kadar getirelim şiiri. Roman kitabımız yirmi sekiz tane idi. Onu da şu şekilde yirmi sekize kadar getirelim. Hikaye kitabımızda otuz beş tane, sütunumuzu otuz beşin hizasına kadar getirelim. Bu şekilde gösteriyoruz. Tabii bunun da yine bir neyi olacak? Konusu olacak, adı olacak. Grafik diyeceğiz. Türlerine göre kitaplıktaki kitap sayılarının dağılımı. Türlerine göre kitaplıktaki kitap sayısının dağılımı diyoruz. Evet, diğer bir çalışmamızda yukarıdaki tabloda A, B ve C kırtasiyelerinde satılan kitapların aylara göre sayıları verilmiştir. Tablodaki verilere uygun çizgi grafiği oluşturunuz demiş. Tabi burada da çizgi grafiğinde yine bir yatay eksenimiz, bir de dikey eksenimiz olacak. Şu şekilde yatay, bu şekilde de dikey bir eksen çizelim. Evet, şimdi çocuklar burada üç tane veri var. A, B, C ve aylar, kırtasiyeler var. O zaman ne diyelim? Buradaki yatay eksenimize aylar diyelim. E, dikey eksenimize sayıları olacak. Tabii kırtasiyeleri de farklı renklerle göstereceğiz. Bakın şurada kırmızı çizgi A kırtasiyesini, mavi çizgi B kırtasiyesini, yeşil çizgi de C kırtasiyesini göstersin. Sayılarımızı da altmış, yetmiş, seksen, en küçük verimiz burada ne? altmış. En büyük verimiz de yüz yirmi. Peki altmıştan başlayalım. Şimdi buradaki altmıştan başlayacağımız ve sonrasında onar ya da yirmişer ayarlayacağımız için buraya bir zikzak yapalım. Burası altmıştan başlasın. Sonra yetmiş diyelim. seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi. Evet, şimdi A kırtasiyesinde satılan kitap sayılarını ve e, grafiğimize işleyelim. Bakın burada Ocak'ta altmış. Ha, bu arada ayları yazmadık. Kaç ay var? iki, dört, beş ay var. Şuraya Ocak yazalım. Buraya Şubat, buraya Mart, buraya Nisan, buraya da Mayıs yazalım. Şimdi A kırtasiyesinin verilerini işliyoruz. Çocuklar Ocak'ta altmış tane kitap satılmış. Dolayısıyla altmış ile Ocak'ın kesiştiği noktayı belirliyoruz. Şubat'ta seksen tane satılmış. seksen ile Şubat'ın kesiştiği noktayı belirliyoruz. Mart'ta yetmiş tane satılmış.
Nisan'da yüz tane satılmış. Bu şekilde kesiştikleri noktayı belirliyoruz. Mayıs'ta yüz on tane. Bu şekilde belirliyoruz. Grafiği hala oluşturmadık. Çünkü bu noktaları birleştirdiğimizde çizgi grafiğimiz oluşmuş olacak. Sırayla birleştiriyoruz. Ocak'tan Şubat'a, Şubat'tan Mart'a, Mart'tan Nisan'a, Nisan'dan Mayıs'a. Bu şekilde birleştirdiğimizde A kırtasiyesinde satılan kitapların sayılarını gösteren çizgi grafiğini oluşturmuş oluruz. Gelelim B kırtasiyesine. Ocak'ta yetmiş tane satılmış. Ocak'la yetmişi kesiştirip nokta koyuyoruz. Şubat'ta altmış tane. Şubat burası altmış tane. Mart yetmiş. Nisan yüz. Mayıs ise pardon Nisan yüz on. B kırtasiyesi bir dakika kaydırdık. Şubat'ta altmış dedik. Bakın burada evet Mart'ta doksan. Şurayla kesiştirip nokta koyacağız. doksan, Nisan'da yüz on. Burası. Mayıs'ta da yüz. Burası. Mavi çizgiyle bunları birleştirelim sırasıyla. Ocak'tan Şubat'a, Şubat'tan Mart'a, Mart'tan Nisan'a, Nisan'dan Mayıs'a çizdik. Mavi de B kırtasiyesinde satılan kitapların sayısını göstermekte. Şimdi gelelim C kırtasiyesine. Yeşili almıştık. Ocak'ta seksen. Buraya Ocak'la seksenin kesiştiği yere nokta koyuyoruz. Şubat'ta yetmiş. Burası. Mart'ta doksan. Burası. Nisan'da yüz. Burası. Mayıs'ta yüz yirmi. Bu yeşil noktaları birleştirelim. Ocak'tan Şubat'a, Şubat'tan Mart'a, Mart'tan Nisan'a, Nisan'dan da Mayıs'a çizdiğimizde bu üç veriyi aynı çizgi grafiğinde göstermiş oluruz. Grafiğimizin konusunu yazalım. Aylara göre satılan kitap sayıları. Evet, bu konu herkesin yapabileceği, daha önceki sınıflarda da öğrendiğimiz kolay bir konu. İlerleyen günlerde diğer konularımızda, sorularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.